Ördekleri deyince bir artık çok sanki.
<laughs> Yok yok, önemli değil bu konu.
Hayır,
Çiçeğimi de göstereyim.
şey yapayım mı?
Herkese merhaba. Bugün Burgazada'ya geldim. Serap'ımla geldim. Sağ olsun bana çiçek almış ya. İnanamıyorum. Şu an gördüğünüz manzaraya bakabilir misiniz ya? İnanılmaz güzel değil mi? Şöyle göstereyim size. Manzara aşırı iyi. Ya resmen huzurda oldum. O kadar güzel bir zamanlama yapmışım ki. Çok doğru bir zamanda gelmişim. Ergün Pastanesi var. Oraya uğradık ilk. Şöyle bir çektim size dışarıdan falan. Aldıklarım, yani yediklerimi de çektim. Börek falan çok güzel oluyor orada. Şimdi de burayı gezeceğiz güzelce. Burayla alakalı söyleyebileceğim tek şey huzur dolu olduğu. Bir de Burgazada'da şey var. Sait Faik Abasıyanık'ın evi var. Oraya götüreceğim sizi birazdan. Öyle.
Nefes alayım.
Anladın mı?
Tamam, ben
Geliyor musun?
buradayım.
<laughs> Geldik müzeye.
Pardon.
Şu an açık ama.
Gel. Evet, açık.
Hadi gidelim.
Evet.
Sait Faik Abasıyanık'ın evine gelmiş olduk ama maalesef ki video çekimi yasak.
Sen de.
Yani video çekimi yok, flaşla fotoğraf yok. O yüzden video çekimi yapamadım. İçeriği gezdim. Birkaç fotoğraf çektim. Sizinle onu zaten paylaşırım ama maalesef ki içeride video çekemedim. Ama içerisi çok güzel değil miydi Serap ya?
Evet. Dışarıda değerlendirmiş olduk. Dışarısı da çok güzel. Evet, içerisi zaten harika.
Evet.
Eserleri, yani oradan kalan hani odadaki eşyaları falan gerçekten çok güzel.
Çok güzeldi.
Yani o ruhu hissediyorsunuz gerçekten burada. Eski şeylere merakınız varsa, şiir okumayı, kitap okumayı seviyorsanız tabii ki hani adada da, Burgazada'da da böyle bir değerlendirmeniz gerçekten çok güzel olur.
Yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Şansımıza da bugün hava çok güzel.
Çok güzel.
Güneşten faydalanıyoruz. Bahçesi de çok güzel.
Buranın bahçesini böyle görebilirsiniz.
Evet, şöyle bu da bina.
Çok güzel gerçekten. Bu arada en üst katta, çatı katında yazıyormuş.
Hı hı.
Arkadaşlarına mektup yazıyormuş.
Evet, evet,
O yazdığı katı ben çok seviyorum. Birkaç kez daha gelmiştim buraya.
evet.
O katı nedense çok sevdiğim için böyle hani.
Ruhu. Yani oranın da ayrı bir ruhu var.
Ruhu var değil mi Serap?
Manzarası, hani böyle oradaki eserleri, hani oturup baktığı bir penceresi falan, hani gerçekten onları evet hissediyorsun sanki yani.
Evet. Ve denize bakıyor Serap. Evet.
O yüzden güzeldi.
Evet.
Gelmenizi tavsiye ederiz.
Zaten o yazdığı kitaplar ya da söylediği cümleler ne kadar güzel değil mi?
Evet, <laughs> üstüne düşündürüyor yani.
Şeyden dolayı. Aynen öyle. Ya bu manzarada yazıyorsun ama Serap ya.
Ben de okurken evet, aynen çok çok.
Öyle düşün. Hani şeyde tarihini de araştırmak lazım. Bütün hepsi eserlerini burada yazdığını zaten düşünmüyorum.
Yok, aynen.
Onunla alakalı zaten evet araştırmak lazım tabii.
İllaki.
O kadar ayrıntılı bir araştırma yapıp gelmedik. Sadece bizim aynen gezi amaçlı Burgazada'ya gelip hani burada da böyle bir Önemli bir yazarın evini hani ziyaret etmek istedik açıkçası.
Evet, biz gezi amaçlı, bugünümüzü değerlendirmek amaçlı. Evet. Ziyaret et. Evet.
Öyle bu arada Burgazada'da da şu an kafe bulamıyoruz. Böyle bir sorun yaşıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Buradan yetkililere sesleniyoruz.
<chuckles>
Ya resmen bir çay kahve içmek istesek Ergün Pastanesi var. Çok güzeldi bu arada ama hani düzgün bize bir hani kafe söyleyemediler.
Evet, onun dışında <chuckles>
Hani kafeyi geçtim. Çay bahçesi yok şu an.
Evet, kapalı. Pazar olduğu için de biraz sanırım kapalı ama yok.
Öyle bir sorunu var. Ama ki hiçbir yer yoktu ki Serap.
Yok, evet, bir iki tane yer dışında yok. Hani olabilir, çoğaltılabilir. Hani belki buranın ruhunu bozmak istemiyor olabilirler ama tabii ziyaretçiler içerisinde tek seçenek sunulmaması lazım.
Evet.
Birkaç seçenek gerekiyor yani.
Aynen öyle.
Hani restoranlar dışında kafeler, çay bahçelerinin de evet olması gerekiyor.
Evet. Şöyle. Bir de Kalpazankaya
Ha, evet.
tarafı var. O da üst tarafta. Orada, bu arada minibüs gördüm. Buraya artık minibüs falan getirmişler. Hani normal küçük arabalar dışında bayağı minibüs vardı.
Evet, küçük.
Tabii çalışıyor mu onu bilmiyorum ama o Kalpazankaya yazıyordu üstünde.
Çalışıyor. Muhtemelen çalışıyordur da.
Muhtemelen çalışıyordu. Ondan sonra hani öyle bir şey yapmışlar buraya. Normalde yürümeye kalksanız üst taraf çok kötü.
Sezondan kaynaklı olabilir.
Yürüyemezsin. Yani yürürsün de uzak yani.
Hı hı. Şu an tabii kış sezonundayız.
Hani gerek de yok.
O yüzden belki şey olmayabilir ama aktiftir muhtemelen yani onlar da.
Evet. Bir de burada Madame Marta koyu var. Orada da işte normalde yazın denize falan giriyorlar hani.
Hı hı. Evet.
Ya o taraflara şu an gider miyiz bilmiyorum. Biz şimdi bayağı kafamızı dinlemek için hani moral birbirimize <laughs> moral vermek için buluştuğumuzdan dolayı hem böyle normal ve İstanbul'dan uzak bir yeri seçtik.
Evet, biraz sakinlik, <chuckles> moral destek. <chuckles>
Hem de adalardan ikinci uzaklıktaki ada Kınalıada'dan sonra Burgazada geliyor.
Evet. Hı hı.
Hani burayı böyle bir kez daha gezmek, tozmak, keşfetmek ve huzur bulmak istedik.
Keşfetmek, evet.
O yüzden şu an için böyle bir karar aldık.
Evet.
Bakalım aşağı doğru inelim, çay bahçesi falan bulursak söyleriz.
Evet.
Siz de geldiğinizde en azından bir iki yer söylemiş oluruz size.
Haberdar ederiz. Aynen.
Aşağıda bir restoran var bu arada, tam böyle denize bayağı sıfır.
Deniz kıyısında restoranlar var, evet, birkaç tane.
Evet var. Bayağı hani güzel görünüyor. O zaman biz yavaştan aşağı inelim Serap'ımın çiçeğiyle.
Evet, evet. Görüşmek üzere. <chuckles> Bye.
<laughs> Hadi bay bay.
Senin de şansına.
Ne?
Normal dik video, yan video.
Evet. Ben her yerden tuşlara basmaya çalışıyorum Serap.
Evet, şu an aynen öyle.
<laughs>
Nereden gelirse. <chuckles>
Bu da kilise. Kilisenin adı neydi? Ona da bakayım ya bir dakika.
Ayios
Aios Idanos Idanis <laughs> Ortodoks Kilisesi Vakfı.
Deniz. Seni azat ettim buradan git.
Vakıfmış. <laughs> Kanka günah çıkartalım.
Daha yazıyı okuyamadı ya.
Tövbe tövbe.
Vaktim.
<laughs> Vaftiz etsene beni.
Gidiyorum.
Çok güzel değil mi sokaklar Serap? Baksana.
Mis gibi. Ay.
Ben böyle tanıtım en azından.
<laughs> Seni çekeyim. Evet.
Kanka sokağın adı da mezarlık sokağı ya. Bir insan niye mezarlık sokağı yapar ki? Çok saçma.
Şansına ya.
Yukarısı bu arada. Buradan böyle yukarı çıktığınız an Sait Faik Abasıyanık'ın şu beyaz köşküne ulaşabilirsiniz.
Evet, ağaç dağlarından.
Ben bu yoldan çıkıyorum her defasında.
Evet.
Aşağıdan dolaşarak geldik.
Burgaz Çayırı
Burgaz Çayırı aynen.
sokağından geldik. Git.
Mezarlık sokağından da gidelim madem.
Git. <laughs> Aynen.
<laughs> Kanka bu sokak nereye çıkacak ama ben ölmek istemiyorum ya.
Mezarlığa diyor. Ne, neresi burası?
Bir tane
Okuyamıyorum.
kafe bulduk da oturma şeklinin videosunu çekeceğim size. Sadece hepimiz <laughs> eve bakıyoruz yani.
Herkes eve bakıyor. Neden? Neden karşılıklı oturamıyoruz biz?
Eve bakıyoruz. Dur, evi de göstereyim. Baktığımız yerde şu.
Google amcaya sor.
Sorarım. Bizim işte manzaramız da bu oluyor değil mi Serap? <laughs> Böyle oturuyoruz. <laughs> Şöyle. İnsanlar buraya bakıyor şu an.
Evet.
Böyle bir alandayız yani.
Seyir terası.
Seyir terası. Ay pardon. İşte bu minibüsten <laughs> bahsediyorduk. Artık minibüs. Şu an vapurdayız ve evimize doğru yola.
Evet. Eve dönüş vakti. <laughs>
Çünkü Burgazada'da yapacak bir şey bulamadık.
Yani evet, çok aktivitasyonlu bir yer değil. Sadece kafa dinlemelik bir yerdi.
Kahve içtiğimiz yeri zaten gördünüz.
Evet.
<laughs> Eve karşı ev manzaralı.
Manzaralı. <laughs> Orası da fena değildi.
Şöyle şey. Vapurdayız yani.
Buradayız. Aynen öyle.
O zaman güzel geçti.
Güzel geçti.
Biraz mutsuz duruyorsun sen.
Dinlendik.
Gülsene. <laughs> Her şeye rağmen.
<laughs> Yoruldum sanki ya. Bir şey yapmadım ama rüzgar mı yordu?
Yoruldun değil mi? Hiçbir şey yapmadık ki.
<laughs>
Huzur yordu bizi aynen.
Evet, huzur yordu.
<laughs> O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.